Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Ekonomik İşbirliği Teşkilatı on beşinci zirvesi için Aşkabat'ta bulunan Aliyev ve Reisi bir araya geldi. Aliyev, Reisi ile ilk kez bir araya geldiğini, bu görüşmenin İran'la Azerbaycan arasındaki ilişkilerin gelişmesine büyük ivme kazandıracağını söyledi. İran'la ilişkilere büyük önem verdiklerini vurgulayan Aliyev, halklarımız kardeş halklardır. Yüzyıllardır birlikte yaşıyoruz. Akrabalık ilişkileri de oldukça geniştir. Ortak tarih ve kültür halklarımızı birleştiriyor. Bu çok güzel bir temeldir. İkili ilişkilerimizin modern tarihini bu temelde yazıyoruz, dedi.
Özü də o belə çətin, belə ə, dağ yolları.
Aliyev, İranlı mevkidaşıyla Kuzey-Güney Ulaşım Koridoru'nu, ayrıca Zengezur Koridoru kapsamındaki işbirlikleri konusunu da müzakere etti. Zengezur Koridoru'ndan İran'ın da faydalanacağını kaydetti. Azerbaycan'ın Karabağ Savaşı'nda kazandığı tarihi zafer sonrasında bölgedeki jeopolitik durumun değiştiğini belirten Aliyev, bölge ülkelerinin bölgesel sorunların çözümüne katkı sağlamasının önemini vurguladı.